Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Bitcoin, B T C. elli dokuz virgül sekiz yüz ila altmış bir virgül altı yüz desteği üzerindeki yatay hareketlerine devam eden Bitcoin, F E D toplantısı sonuçlarından beklenildiği kadar kötü etkilenmemiş görünüyor. Bugün açıklanacak olan A B D tarım dışı istihdam verilerinin de beklendiği süreçte altmış üç bin psikolojik direncinin kırılımı halinde yeni bir A T H yolculuğu başlayabilir. altmış üç bin kırılımı sonrası B T C için karşılaşılacak ilk direnç seviyesi olarak altmış beş bin dört yüz dolar takip edilebilir. Bu direncin de kırılımı halinde altmış sekiz bin beş yüz seviyelerine kadar hızlı bir yükseliş gerçekleşebilir. elli dokuz bin sekiz yüz desteğinin kırılımı halinde ise elli yedi bin iki yüz seviyelerine kadar bir düşüş trendi oluşabilir. Ethereum, E T H. Altair güncellemesi sonrasında yeni zirveler oluşturarak rallisine devam eden Ethereum, günlük grafiklere bakıldığı zaman minör yükselen trend desteğini sıklıkla kullanarak ilerliyor. Trend desteğinin kırılımı halinde ise majör yükselen trend desteğine kadar bir geri çekilme izleyebiliriz. dört bin yüz yetmiş dolar seviyelerindeki desteğin kırılımı ile majör trend desteğinden güç toplayarak beş bin üç yüz yirmi seviyelerindeki direnç kadar ilerleyerek yeni bir A T H seviyesi belirleyebilir. üç bin iki yüz kırk ara desteğinin kırılımı halinde ise iki bin yedi yüz eksi iki bin dokuz yüz seksen dolar bölgesindeki majör destek test edilebilir. Ripple, X R P. Dava süreci devam eden Ripple, bir nokta iki sıfır seviyelerindeki direnci Eylül ayından itibaren üçüncü defa test etmesine rağmen tekrardan reddedildi. Bu direncin kırılımı halinde bir nokta beş altı seviyelerindeki direnç kadar bir yükseliş hareketi izleyebiliriz. sıfır virgül seksen altı ila sıfır virgül doksan dört bölgesindeki majör destek seviyesinin de bir nokta iki sıfır direnci kadar güçlü olduğu da gözlerden kaçmaması gereken bir diğer detay olarak takip edilebilir. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.